Seyirciler, az önce ilettiğimiz son dakika gelişmesine ilişkin Ankara Büro'da arkadaşımız Çimen Çetin bizi hazır bekliyor. AK Parti İstanbul Milletvekili Hakan Şükür'ün partisinden istifasına dair tüm detayları Çimen Çetin aktaracak bizlere. Çimen.
Hakan Şükür istifasını yazılı bir açıklamayla duyurdu. Bir buçuk sayfalık yazılı açıklamada son günlerde gündemde olan dershane tartışmasına da yer verildi. Hemen Hakan Şükür'ün ifadelerini ne var? O e, dilekçede hemen onu da okuyalım sizlere. Dershanelerle başlayan süreçte takınılan anlamsız tavırlar pek çok vicdan ehlini rencide etti. Türkiye'de eğitim halledilmesi gereken onlarca problem varken sanki sorunun tek kaynağı dershaneler gibi göstermek hakperest bir yaklaşım değildir ifadesini kullandı Hakan Şükür istifa dilekçesinde yer alan bilgide. Ve devam etti şu şekilde, hemen onu da söyleyelim. Bunu beklerken dershanelerin benim de bulunduğum bir orta, ortamda K C K yapılanmasına benzetilmesi ve özür dilemek bir yana bu açıklamalara Sayın Başbakan'ın da ve parti yönetimi tarafından da bir tepki verilmemesi vicdanımı derinden yaralamıştır ifadesini kullandı Hakan Şükür istifa dilekçesinde ve bu tartışmanın daha sonra başka alanlara çekilmesi de hiç hoş olmamıştır ifadesine yer verdi. Ben yirmi seneden beri yirmi seneden fazla bir süredir hizmet hareketini ve muhterem Hoca Efendi'yi tanıyor ve seviyorum ifadesini kullandı yine Hakan Şükür. Referandum başta olmak üzere milletin hayrına gördükleri bütün meselelerde hükümeti ve güçleriyle destekleyen, kapı kapı dolaşıp insanları ikna eden, yurt dışından binlerce insanı fedakarca oy kullanmaları için taşıyan, AK Parti kapanmasın diye dualar eden bu samimi insanların şimdi düşman muamelesine tabi tutulması en hafif tabirle vefasızlıktan başka bir şey değildir ifadesine yer verdi. Bir buçuk sayfalık istifa dilekçesinde ve şöyle devam etti. Açıklayacağım bu karardan sonra şahsıma yönelik bir kısım karalama kampanyalarında başlayacağını biliyorum. Sporculuk hayatımdan beri ben benzerlerini defalarca yaşadığım bu duruma alışkınım. Daha iki bin iki yılında merhum Mehmet Ali Birand'da otuz ikinci gün programında Hoca Efendi'yi sevdiğimi söylemiş ve bunun bir suç olduğu algısını oluşturmak için de Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde ifadeye çağrılmıştım. İfademde de söylediğimi inkar etmeden aynı duygularımı belirtmiştim. Bugün de bu düşüncemde hiçbir değişiklik yok olmamıştır. Bu duygularla açıklamama son verirken büyük umutlarla girdiğim AK Parti'den üzülerek istifa ettiğimi, milletvekili sıfatıyla siyasi hayatıma bağımsız olarak devam edeceğimi, edeceğimi bildiriyorum ifadesine yer verdi. AK Parti İstanbul Milletvekili Hakan Şükür AK Parti'den istifa etti. İstifa dilekçesini yazılı olarak sundu. Bir buçuk sayfalık istifa dilekçesinde son günlerde tartışmada olan dershane tartışmasına da yer verildi. Hakan Şükür'ün istifasıyla AK Parti'nin sandalye sayısı da üç yüz yirmi beşe düşmüş oldu diyelim ve sözü yeniden Ece'ye bırakalım.
Evet Çimen, teşekkür ediyoruz. Dershane tartışmalarının ilk çıktığı günlerde Hakan Şükür bir ifade paylaşmıştı. İhtiyaç duyulmayacak bir iyileştirme yapmadan dershanelerin kapatılmasına evet demenin doğru olmadığını düşünüyorum demişti. O noktadan sonra da tavrını belli etmişti. Bugün itibariyle de aynı gerekçelerle özellikle vefasızlık kelimesinin altını çizerek AK Parti'den istifa ettiğini duyurdu. Hakan Şükür, İstanbul Milletvekili AK Parti'nin istifasını bu şekilde duyurmuş oldu. Biz de tekrar etmiş olalım.